Herkese merhaba arkadaşlar, Fortnite'ın başka bölümünde hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte arkadaşlar karşınızda görmüş olduğunuz üzere çok güzel bir map yaptım. Ee, arkadaşlar buna map denemez aslında, yani nasıl desem mini map denir, denir yani arkadaşlar, herkesin katılabileceği, herkesin e, bu duyguyu yaşayabileceği bir map yaptım. Ee, çok güzel bir map oldu. Arkadaşlar isterseniz test yapalım. Ha bu arada arkadaşlar videolarınızı, yani K G klana girmek için videolarınızı nereye atacaksınız diye soracaksınız şimdi. Arkadaşlar hashtag e, K G map diye bir yer var. Oraya atacaksınız. Yani e, videonuzu attınız ya arkadaşlar. Videonuzu attıktan sonra baş, başla hashtag K G map yazıp e, ondan sonra atabilirsiniz. Zaten videolarınız orada gözükecek. Ben e, izleyeceğim o videolarınızı. İzledikten sonra da zaten yorum atmışsam e, izlemişimdir, izlemişimdir demektir. E, hem de videolarınıza like atarım yani. Öyle ben diğer YouTuber'lar gibi değilim. <laughs> Arkadaşlar isterseniz teste başlayalım. Hadi videomuza geçelim. Şimdi videomuza geçtik. Ee, arkadaşlar şimdi bakın burada P C e, üç otuz, PlayStation dört, e, üç, mobil ise bir elli. E, bol şans yazdım burada. E, isterseniz test edelim. Ben e, yavaş yapacağım göstermek amaçlı. Arkadaşlar buradan geliyorsunuz. Burası bittikten sonra arkadaşlar duvarsız hali var. Burası bittikten sonra double edit yapıyorsunuz. Double edit, double edit yaptıktan sonra